Aynen aynen. T L aynı diyor zaten abi. Abi bak on lira fark ediyor abi. on lira fark.
Divanlı Mahallesi'nden bu işe babamla beraber on beş yaşında başladık.
Taşlarını ya bunlar.
on beş yaşında başladık.
Kemikleri olabilir baba.
Babamla beraber bu işi öğrendik. Babam yaşlanınca tekrar gene geri bu işe kendimiz el aldık abilerimle. <clears throat> Abilerimle on beş yirmi yıl ver, beraber çalıştık. Zaman tabii ayrı bir yerde, ayrı bir çalışmak icap etti. Kendimize ayrıyeten bir iş yeri açtık. İş yerinde çocuklarımızla beraber bu işleri koç boynuzu, yani bu bildiğin koyunların koç boynuzlarından işe devam ettik, devam ediyoruz.
Karışma bir şey olmaz.
Maşallah o da inşallah bu işleri ömrümüz yetince de devam edeceğiz çocuklar. altmış yıl, tabii bir on beş yaşında başladık. altmış yıl bu işin içine severek mesleğimizi yapıyoruz ve yapmaktayız severek bu işleri. İşlerimize, oğullarımıza bu işi tavsiye ediyoruz, çalışıyoruz. Bizden sonra oğullarımız bu işlere devam eder inşallah. Devam edeceklere de eminim. Çünkü onlar da bu işi severek yapıyorlar. Meslekte severek yaptığın meslek her zaman tatlı olur. Böyle bir yeni nesle gelip de e, evvela çırak çok olurdu. Şimdi Şey çıktıktan sonra zorunlu eğitim, çocuklar on altı on yedi yaş, yaşıncaya kadar okula gidiyor. Çırak gelmez oldu. Kendi kendimize yapıyoruz. Kendi kendimize çalışıyoruz. İşte eş dost, yeğenler, oğullarımız, bunların gayretleriyle beraber bu işleri yürütüyoruz. Ve yürütmeye devam edeceğiz inşallah. Şimdi yaptığımız işlere hepsi el işi zaten.
Ürüne diye geçiyor abi şu baba.
Biz yıllardan beri kemiği alıyoruz. O kemiği bıçak haline getiriyoruz.
Yanına gelen isteyen şey içer.
Çeliği geçmişte döverek, ocakta döverek, döverek bu işi bu hale getiriyoruz. Allah razı olsun. İşimizden de memnunuz. Şükürler olsun Cenab-ı Allah'a. Eş dost sayesinde, mesleğimizin sayesinde şu an ayaktayız, çalışıyoruz Allah'a şükür. Bunlar koç boynuzu özel. Ağızları keskin, el yapımı olduğu için memlekette herkesin beğendiği, kullandığı bir cep bıçağı bunlar beyefendi. Dem toplanıyor, ocağa sokuluyor, yapılıyor. Yapıldıktan sonra bu el sanatı olarak bunlar güzel bir şekilde bu hale çalışarak geliyor. Bak, önce bu boynuzun kemik, hayvanın kafasında kemik. Bunu sanatla, el yapımıyla bu hale getiriyoruz. Sanatla bu hale getiriyoruz her zaman.